Rust oyunundaki bütün hayvanları kemik bıçağıyla kestiğimizde elde ettiğimiz tüm ganimet nelerdir? İlk olarak domuzu kemik bıçağıyla kestiğimizde 10 kumaş, 40 hayvan yağı, 20 deri ve 50 tane kemik parçası elde edebilirsiniz. Eğer geyiği kemik bıçağıyla keserseniz 25 kumaş, 10 hayvan yağı, 50 tane deri ve 50 tane de kemik parçası elde edebilirsiniz. Aynı zamanda kaplanı kestiğinizde 70 kumaş, 100 hayvan yağı, 70 deri ve 150 kemik parçası. Timsahı kestiğinizde 30 kumaş, 120 hayvan yağı, 170 deri ve 170 kemik parçası. Kurdu kestiğinizde 35 kumaş, 10 hayvan yağı, 75 deri ve 40 kemik parçası elde eder. Aynı zamanda bir tane de kurt kafatası elde edebilirsiniz. Büyük ayıyı kestiğinizde 50 kumaş, 100 hayvan yağı, 100 tane deri ve 150 tane kemik parçası. At kestiğinizde 25 kumaş, 10 hayvan yağı, 50 deri ve 50 tane kemik parçası. Son olarak da panteri kestiğinizde 50 kumaş, 100 tane hayvan yağı, 100 tane deri ve 150 tane de kemik parçası elde edebilirsiniz. Bu bilgiyle şunu öğrenmiş oldunuz.